Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün Ege yöresinden patlıcan çığırtma var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için kullanacağımız malzemelerimiz oldukça güzel, oldukça renkli. Öncesinde patlıcanlarımızı şu sap kısımlarından kurtaracağız. Daha sonra çizgiler halinde kabuğunu soyacağız. Evet, bütün patlıcanlarımızı soyduktan sonra bir bıçak yardımıyla aşağıya doğru kesik atıyoruz. Tıpkı bir holezon gibi. Bakın bu şekilde. Evet, bütün patlıcanlarımızı bu şekilde hazırladık. Bakın arasında çok fazla derine inmiyoruz. Şöyle bir santim derinliğinde kesik yer açtık. Bütün patlıcanlarımızı hazırladıktan sonra şöyle bolca su olan bir kabın içine alıyoruz. Ve üzerlerine bolca tuz ekliyoruz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Patlıcanların üzerine bir tabak kapatacağım. Bu şekilde suyun fazla yüzüne çıkmayacaklar. Tuzlu su patlıcanların hem acısını alacaktır hem de kızartırken fazla yağ çekmesine engel olacaktır. Evet, patlıcanlarımız yaklaşık yarım saat kadar tuzlu suyun içinde bekleyecek. Biz de bu arada diğer hazırlıklara geçiyoruz. Yaklaşık on adet sarımsağı ince ince doğruyorum. Sarımsaklarımı hazır ettikten sonra domateslere geçiyorum. Öncesinde domateslerin kabuklarını soyuyorum. Ardından soyduğum domateslerimi yemeklik küp küp doğruyorum. altı yedi tane sivri biberimiz var. Öncesinde şöyle baş kısımlarını alıyorum ve biberlerimi yaklaşık iki santim uzunluğunda doğruyorum. Ocağa aldığım geniş bir tavaya öncesinde bolca zeytinyağı alıyorum. Yağım biraz ısınmaya başlayınca doğradığım sarımsaklarımı alıyorum. Sarımsakları şöyle bir çevirdikten sonra biberleri ekliyorum.
Bir yemek kaşığı kadar biber salçası var. Onu ekliyorum. Evet, salçalar da şöyle bir kavrulduktan sonra doğradığım domatesleri ekliyorum. Ardından şöyle yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Tuzunu ayarlıyorum. Ve bu şekilde orta ateşten biraz daha düşük ateşte domatesler suyunu salana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, domateslerimiz çok güzel suyunu saldı. Biraz da yumuşadı. Daha fazla ölmesini istemiyoruz çünkü tekrardan fırında bir daha pişecek. Bu aşamada ocağımızın altını kapatıyoruz ve patlıcanlara geçiyoruz. Evet, biz hazırlıklarımızı yaparken patlıcanlarımız da neredeyse yarım saat tuzlu suyun içinde bekledi. Kızartırken sıçrama yapmaması için öncesinde patlıcanlarımızı temiz bir bez içinde kurulayacağız. Evet, patlıcanlar için geniş bir tavaya yaklaşık bir parmak derinliğinde sıvı yağ aldım. Yağ güzelce kızdı ve şimdi patlıcanları dikkatlice kızgın yağın içine bırakıyorum. Evet, patlıcanlarımı bu şekilde çevire çevire her tarafı kızarana kadar yağda pişiriyorum. Evet, patlıcanlarımızı kızarttık. Burada kare büyük boy borcamımız var veya buna uygun bir kap da kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızı borcamımıza aktarıyoruz. Ardından bu kestiğimiz ara kısımlarına şöyle iri boy sarımsakları ortadan ikiye böleceğim. Küçükleri diğer direkt koyacağım. Ve birer diş sarımsak yerleştireceğim. Evet, patlıcanlarımıza sarımsaklarımızı yerleştirdik. Şimdi sıra geldi domates sosuyla patlıcanları buluşturmaya. Evet, yemeğimiz hazır. Hadi şimdi biraz da fırına gönderelim. Evet, yemeğimiz yaklaşık bir yirmi dakika kadar da fırında bekledi. Ve nihayet servis için hazır. Evet, bahar aylarında, yaz aylarında yapabileceğiniz oldukça lezzetli bir yemek.
Yemeğimiz çok sıcak. Tadına bakamayacağız ama böyle yemeğimizden bir parça alarak en azından görüntüsünü paylaşabiliriz. Patlıcan içeride lokum gibi pişmiş. Mis gibi buram buram sarımsak kokusu geliyor. Yazın sürekli yapmak isteyeceğiniz çok çok lezzetli bir yemek. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü kanalından bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.